15.055 sayısı sizce ne ifade ediyor? 15.055 Herhangi bir para rakamı olabilir bence. Camidir. 15.055 e, İlçe sayısı olabilir bir şehrin. Bence doğalgaz, metreküp bilmem bir şey falandır. 15.055 neyi ifade ediyor olabilir? 15, 1025. Billboardlarda görüyorum ama ben de merak ediyorum ne olduğunu. Gündemde virüs olduğu için onunla alakalı bir şey. Genelde 65 yaş üstü olabilir. Maskeye takmayanların sayısı da olabilir. 15, evet. 55. Ya yani 155 polis falan değil değil mi 155? Taksi. ile alakalı bir durum olabilir mi? <laughs> Katı sayısı olabilir herhalde. Test sayısı da olabilir. Gözlük. Değil. E ne de ya kardeşim? Ne olabilir ya? Çok değişik bir soru oldu şu an. Hiçbir şey aklıma gelmiyor. 15.055. Hiçbir fikrim yok. Yani çok uçuk bir rakam. Bir şey diyemeyeceğim. Bilemiyorum. 15.055. Kurtuluş Savaşı'nda bu vatan için canını feda eden şehitlerimizin sayısı. Allah rahmet eylesin. Ciddi misiniz? Kurtuluş Savaşı'ndaki şehitlerimizin sayısı. <laughs> Bilmiyorum. <So> <laughs> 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 Allah Al rahmet <laughs> Yani sadece gözlerim dolu bir şey diyemiyorum yani. Bir şey diyemiyorum. Ne hissedebiliriz ki? Onların sayesinde burada dik Onların da geleceği olacaktı. Onlar da anne baba olacaklardı, onların da çocukları olacaktı. Onların da ki anne babaları vardı. Bir de onların yaşadığı acılar. Allah onlardan razı olsun. Onlar iyi ki varlardı. Onlar şehit oldu diye rahat yaşıyoruz.